Eşref Rüya dizisi yeni bölümde neler olacak? Öncelikle videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Dizinin yeni bölümünde Nisan Dinçer'in adama tarafından kaçırılacak çünkü adam Eşref'i aynı zamanda da polisleri fark edecektir. Nisan bu adam tarafından kaçırılınca Eşref peşinden gidecek lakin onları kaçıracaktır. Bu yüzden kolyedeki GPS cihazına bakacak lakin konum yanlış gösterilecek ve AVM'ye nasıl gittiklerini düşünecektir. Eşref AVM'ye sürecek lakin orada Ceren'le karşılaşacak ve Ceren'e kolyenin neden onda olduğunu soracaktır. Ceren de Eşref'e Nisan kaybolmasın diye çantaya koyduğunu, sonra bir işi olduğu için bir yere gittiğini söyleyecektir. Nisan adam tarafından esir tutulacak ve birkaç darbe alacaktır. Adam Nisan'ın kardeşi hakkında konuşacak ve onun ölümünü ona anlatacaktır. Nisan bunu duyunca delirecek ve adamın elindeki silah ile onu vuracak ve ardından Eşref içeri gelecektir. Eşref Nisan'ın elinden silahı alacak ve onu sakinleştirip eve götürecektir. Lakin adam ölmeyecek ve Eşref Nisan'ın yüzünün halini görünce o adamı kendi elleriyle öldürecektir. Eşref Rüya dizisi analiz videom burada sona erdi. Bizi buraya kadar izlediyseniz videomu beğenip yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.